Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün konuğumuz 1.6 TDI Superb Prestige paket. Aracımız 2018 model. Standart bildiğiniz Prestige paketlerden aslında. Gelir misin? Şu olay fazlasıyla güzel. Sinyallerin LED şekilde olması Prestige paketlere özel. Style'larda genellikle halojen geliyor ve aktif paketlerinde. Bunun gerçi opsiyon alınıyor ama Prestige'lerde standart bu şekilde geliyor. Biraz yaklaşır mısın? Şu farın oradaki, farın vurduğundaki o çizgilerin de bu şekilde gözükmesi çok güzel bir şey. Aracımız bildiğiniz aslında Superb. Aracımızda gelir misin? Katlanır aynası mevcut. Yani aslında bakarsanız 2018 yılına göre olabilecek bütün özellikler mevcut. Arabayı yıkadık ama yine kirlendi. Yani hatta hala etrafında su izleri de var. Daha kurumadı. Ama araba yine kirlendi. Aslında dışarıda çok anlatılacak bir şey yok. Şöyle arkaya doğru geçelim. Gel. Cam tavanımız mevcut bu arada. Bu arabanın olayı aslında bagajı arkadaşlar. Umut, biraz yaklaşır mısın? Bagajımız biraz pis, kusura bakmayın. Buranın asıl olayı aslında bagajı arabanın. Her şey bu arabanın bagajında ortaya çıkıyor. Bu kadar geniş bir bagaj mesafesi sunması rakiplerinden çoğu araçtan sizi üstün tutuyor rakip araçlara göre. Açıkçası F10'da bu kadar geniş bir bagaj hacmi yok. Liftback olayı çok büyük bir artı aslında. Bavulları yüklerken diğer rakiplerine göre de size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani Skoda'nın klasik yaptığı enteresan güzel şeylerden bir tanesi. Buraya eşya asabiliyorsunuz. İki tarafta da mevcut. Burada da yerleri mevcut. Aydınlatma kısmına gelirsek aydınlatma aslında birazcık yetersiz kalıyor. Burada 12 volt priz soketimiz var, çakmaklı. Burada ilk yardım kiti mevcut. Burası elektrik sigorta kutusu. Bagajımız bu arada elektrikli. Umut, gösterir misin? Elektrikli bagajımız mevcut araçta. Sonrasında da vakum yapıyor aslında bagaj. Kendisi kapanıyor. Sonra vakumunu açılıyor. Bunun bir önceki kasasında Elegance artı Prestige'lerde 2011 modellerinde bagaj elektrikli değildi ama elektrikli vakum mevcuttu. Onlar da tek kaldırıp normalde bagaj şu şekilde de kalkardı. Bir de camlı liftback olayıyla kalkıyordu normalde bir önceki kasasında.
Başka aslında dediğim gibi dışarıdan anlatılacak bir şey yok. Bundan sadece bu Prestige paketlerde kapılarda vakum yok. Normalde 2011 model, bende 2011 modeli vardı. 2011-2012 modellerinde Elegance artı Prestige paketlerinde bu vakumlu kapıları da mevcuttu arabanın. Bunun kapılarında vakum yok, sadece bagajında vakum var. Açıkçası içeride, hatta hazır arkaya geçmişken arka farların dizaynını da göstereyim. Gerçi arabayı çalıştırmadan gösteremiyorum. Umut, arkada kal. Arka ledler de aslında bu şekilde. Bence gayet güzel. Aracımızın önce anahtarını göstereyim. Klasik Skoda anahtarı. Volkswagen Passat ve Skoda'ların klasik anahtarı. Aracımızda Keyless Go var. Şu şekilde. Şu an anahtarı şöyle de göster. Şimdi kapıyla beraber göster. Hiçbir şeye dokunmadan Keyless Go ile arabayı açıp kapatabiliyoruz. Anahtarsız giriş çalıştırma da mevcut araçta. Aracımız bu şekilde. Şimdi içeriye geçip size içeriden anlatacağım. Evet arkadaşlar, Umut biraz yaklaşır mısın? Aracımızda ambiyans aydınlatması mevcut. Renk seçeneklerini de ekrandan ayarlayabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir çalıştırayım. Aracımızda koltuk ısıtmalar mevcut. 4 koltuk ısıtma var. Onları da arkayı tanıtırken size anlatacağım zaten. Araçta 4 koltuk ısıtma mevcut. Başka anlatmam gereken aslında içeride çok bir şey yok. Sürüş modları mevcut. Şu an telefona bağlantı kurmaya çalışıyor.
07 Adana, Lüleburgaz, Paris, 132, 07 Adana, Lüleburgaz, Paris, 132,
Buradan sürüş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Individual, Eco, Normal, Sport modları var. Genellikle normalde kullanılıyor araç. Spor zaten DSG, klasik bildiğimiz DSG. Buradan bagajı açabiliyoruz. Park sensörünü buradan kontrol edebiliyoruz. Geri görüş kamerası bu arada fazlasıyla iyi bir şekilde. Bu arada ekranımızda dokunmatik. Ondan da bahsedeyim. Start stop'umuzu aynı zamanda buradan kapatabiliyoruz. Elektronik el freni mevcut. Ondan sonra dijital klimamız var. Hatta klimayı da şu şekilde göstereyim. Buradan klima menüsüne bastığımızda da klimayı zaten size gösteriyor. Buradan her şekilde nereye vermesini istiyorsanız eğer fan ayarını da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde sıcaklık ve soğukluğu da ayarlayabiliyorsunuz.
Bu şekilde açıkçası başka da ekranda anlatılacak bir şey yok. Şimdi arka diz mesafesine geçelim. Evet arkadaşlar, arka diz mesafesi açıkçası oldukça geniş. Yani şöyle göstereyim size. Aracın bu arada şeyleri de duruyor daha. Yani bayağı bir geniş mesafe var. Ön koltuk bana göre ayarlı. Boyum 1.82. Ona göre bakarsak fazlasıyla geniş bir diz mesafesi var. Ondan sonra yani açıkçası çok şu şekilde asıl bu olayın, ya bu arabanın olayını şu şekilde anlatayım ben size. Umut, biraz yaklaşır mısın? Genellikle aracı makam aracı olarak kullandıkları için koltuğu buradan dilediğiniz gibi isterseniz öne, isterseniz arkaya, yani ona normal sırtlığında ayarlayabiliyorsunuz. Arkada iki tane klima menfezimiz mevcut. Artı iki koltuk ısıtmamız var araçta. Yani aracın içi de böyle. Arka perdelerimiz var bu arada. Onları da göstereyim. Makam perdelerimiz de mevcut aracımızda. Prestij paket araç. Bu arada buraların gelebilir misin? Kadife kaplı olması aslında çok büyük bir güzellik. Bunu Skoda tüm araçlarında neredeyse kullanıyor. Kadife kaplı, içi sert plastik değil. Yani bildiğiniz kadife içerisi. Ses sistemine de değineceğim az sonra sürüşte. Aracın ses sistemi gayet yeterli. Bunlarda normalde Canton ses sistemi geliyor. Bazılarında opsiyon olarak, her Prestige'de yok. Opsiyon olarak alırsanız Canton ses sistemiyle birlikte geliyor araç. Ama bu araçta Canton ses sistemi mevcut değil. Alınmamış. Burada her kapının eşiğinde Superb yazısı var. Superb yazılı kapı eşiklerimiz var. Evet, şimdi sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şu an sürüşümüzdeyiz. Karşımızda da bir G kasa. Gösterir misin G'yi? Karşımızda da bir G kasa. Her Türk'ün bir hayali arkadaşlar ya. Her Türk gencinin hayali. Neyse, biz gerçeklere dönelim. Bu arada size bir bilgi vereceğim arkadaşlar. DSG şanzımanı korumak için kalkışlarda aracı birinci viteste manuelde kaldırın. Araba 2'ye geçmeden manuelde 1'de geçin. Çünkü normalde DSG şanzıman genellikle yani 10-11 km saat hızla ikinci vitese atıyor. Bu da ikinci vites için yeterli olmuyor açıkçası. Ondan kaynaklı şanzımanı sıkıntı yaratıyor. 2'ye attıktan sonra D'ye direkt tekrardan alabilirsiniz. Kavramaya çok yük biniyor çünkü kalkışlarda. Ondan kaynaklı benden size çok ciddi bir tavsiye olsun bu DSG'nin ömrünü uzatmak için. Şu klimamızı da kapatalım. Şöyle buradan da geri medyaya alalım. Hatta şöyle arabanın şeylerine size şey yapayım. Bu abimiz ne yapmak istiyor acaba? Ben anlam veremedim ama. Neyse.
20 kilometrenin ortalaması 8.6 litre. Yani %94 onay almışız şeyden. Siz söyleyin. Arabanın yol bilgisayarından yani %94 yakıt tasarrufuyla kullandığımı söylüyor şu an araç. Şöyle uzun süreli 1736 kilometredeki değeri 6.4. Ortalama hızımız da 44 kilometre hız. Şöyle burada da 18 kilometre hız. Başlangıçtan beri 18 kilometre ortalama hızla devam etmişiz. Ve 21 kilometrenin ortalaması 8.6 kilometre. Burada aslında her şeyi görebiliyorsunuz. Ne kadar menzilinizin kaldığını, her şey aslında bu ekrana uyarlanmış bir şekilde. Hatta şuradan ayarlar bölümüne de gidelim. Buradan lastiklerle ilgili ESP, yani ESC diyor ama ESP sistemi ile ilgili bir sürü şeyleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra sürüş asistanı var aracımızda. Yorgunluk algılama vesaire. Ne ararsanız var. Işıklandırma sistemi ile ilgili şey yapacak olursak da şimdi bir dakika şu kavşağı atlatalım. Ben size her şeyi tek tek anlatacağım arkadaşlar. Evet. Göstergenin aydınlatması olsun. Ondan sonra yani trafik moduna göre şeydir, ekranı ayarlama, ondan bir sürü özelliği var şu an burada. Bunları da bu ekrandan her şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi burada da şu Umut şurayı da gösterir misin? Ekranla beraber göster ama. Buradan arkadaşlar ambiyans aydınlatmamızın renklerini değiştirebiliyoruz. Bütün renkler, yani neredeyse çoğu renk var. Bu arada bunlar kodlamayla daha da fazla hale getirebiliyorsunuz. Kodlandıktan sonra bunlar bir sürü ambiyans aydınlatma seçeneği oluyor araçta. Yani hepsini ayarlıyorsunuz kodlamayla. Yanlış hatırlamıyorsam 64 renge kadar çıkarabiliyorlar kodlamayla. Ama benim en çok sevdiğim renk açıkçası mavi. Mavi daha güzel duruyor. Kırmızıyı sevenler de çok bu araçta. Ama ben açıkçası mavi ambiyans daha güzel duruyor burada. Hatta kapatabiliyorsunuz da ambiyans aydınlatmayı. Açarsanız da yine açılıyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, Umut yolu gösterir misin? Farlarımızın aydınlatması fazlasıyla güzel. Çok güzel bir aydınlatması var farlarımızın. Bu arada mercekli adaptif farlar var. Yolda umarım gözüküyordur. Direksiyona göre farlarımız da dönüyor. Çok güzel bir özellik bu. Yani çoğu bu açıkçası 2011 model Skoda Superb'de de mevcuttu. Hatta şöyle bir sıkıntı vardı. 2011 model Skoda Superb'in farları bundan biraz daha hassas oynuyordu ve o bana göre şahsen çok kötü bir şeydi. Çünkü direksiyonu o en ufak, yani bir yoldan kaçmak için bir şeyden, yani kasisten kaçmak olsun veya bir çukurdan kaçmak için kullandığınızda bile çok hassas bir şekilde cevap veriyordu tepkime. O da açıkçası benim çok hoşuma giden bir şey değil.
Yani sürekli farlar oynuyor, dikkat dağıtabiliyor belli bir süre sonra ama bunda öyle herhangi bir problem yok. Fazlasıyla güzel. Yani gerçekten efsane bir durum bu. Şimdi aracın asıl makam arabası olarak kullanılma sebeplerinden bir tanesine gelecek olursak arkadaşlar, araç aşırı konforlu. Gerçekten çok konforlu bir araç. Size şöyle söyleyeyim, süspansiyonları olsun fazlasıyla rahat. Yani kasisten geçtiğinizde size bunu hissettirmiyor hiçbir şekilde. Konforlu bir şekilde kasislerden geçebiliyorsunuz. Hatta şurada viraja nasıl girdiğini de göstereyim size. Viraj performansına da bakalım. Yani viraj performansı güzel ve atik bir araba yani. Az önce çok ciddi bir yokuş çıktık. Yani ona rağmen gayet güzel bir şekilde ilerledi. Arkadaşlar açıkçası şu an size şunu söylüyorum araçla ilgili. Gidişini aslında size Power Drive olarak bir video daha yükleyeceğim. Orada göreceksiniz sürüş izlenimlerini. Şu an sadece aracı anlatmak için ben sizlere sürüşe çıktım. Işığımızı da yakalım. Bu arada ışıklarımızın LED olması çok güzel bir şey. Güzel bir aydınlatma sağlıyor. Evet arkadaşlar, bu aracı tercih eder misin diye soracak olursanız bana eğer, ben bu aracı kesinlikle tercih ederim. Nedenine gelecek olursak eğer, bir, araç aşırı konforlu. Rakiplerine göre de konforlu bir araç. Skoda bu konuda hassas davranıyor. Ha, bana soracak olursanız Passat mı Superb mi diye, ben Superb'i tercih ederim. Ha, piyasası Passat'a göre daha yavaş, alımı satımı biraz daha yavaş olsa bile aracın kesinlikle ve kesinlikle malzeme kalitesi olarak bu işe bakıyorsak Superb'i tercih ederim. Hatta şu an bir kasisten geçeceğiz. Arabanın içinde çok rahat bir şekilde geçiyoruz. Yani kasisten geçtiğimizde evet hissediyoruz ama öyle sert bir hissetme yaşatmıyor. O konuda gayet konforlu. Bu arada lastiklerimiz ince yanak, artı jant ebatımız da çok büyük. Ona rağmen bu konforu sağlayabiliyor araba. O konuda dediğim gibi Skoda gerçekten top nokta arkadaşlar. Superb konusunda rakiplerine göre, bana göre. Ben açıkçası dediğim gibi bu aracı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim ve alırım. Özellikle 4 kişilik bir aile için, hatta 4 kişilik bir aileyi geçelim, 3 kişilik bir aile için bile fazlasıyla ideal bir araç. Yani genişlik açısından kesinlikle sizi tatmin edecek, bagaj hacmi olarak tatmin edecek. Ailelerin kesinlikle tercih edebileceği bir otomobil aslında. Yani makam aracı olarak kullanan da çok fazla, aile için kesinlikle tercih edilecek bir araç bu arada. Sizi kesinlikle üzmeyecek bir araç. Yakıt konusunda çok ekonomik. Gerçekten çok ekonomik. 1.6 TDI 120 beygir. Yani gidişi üzmüyor. O büyük bir avantaj. Ondan sonra araba yakıt konusunda da çok başarılı.
Yani kesinlikle kesinlikle ben açıkçası tavsiye ediyorum bu aracı arkadaşlar. Almak isteyen olursa kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle otomatiğe geri alalım. Kalkışlarda manuele alıyoruz. Hatta size az sonra aracı durdurduğumda bir incelik daha söyleyeceğim. DSG şanzımanı korumak için kullanılacak bir şey daha söyleyeceğim sizlere. Ondan sonra da Power Drive sürüşümüze geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bir şeyi daha söyleyeceğim. Aracımızda kararan dikiz aynaları mevcut. Bu aynamız kararıyor yoğun ışığa maruz kaldığınızda trafikte. Ondan sonra diğer iki dikiz aynamız da kararıyor yoğun ışıkta. Bu arada aracımızda F1 kulakçık var. Şu an ikinci vitesteyiz. Üçüncü vites, dördüncü vites. Bu arada aracı geri otomatik vitese geçirmek için vitesi sağa itiyorsunuz. Sonra D'ye geri çekiyorsunuz. Araç otomatikman yine D moduna geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi size DSG'yi korumanız için, ömrünü uzatmanız için arabayı kapatırken yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Ayağımız frende. Arabayı N'ye alıyoruz. El frenini çekiyoruz. Sonra aracı P'ye alıp kontağı o şekilde kapatıyoruz. Böylelikle DSG'nin ömrünü arttırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Kalkışlarda da dediğim gibi manuel alıp birinci viteste kaldırın. Belli bir sürede 15-20'ye geldikten sonra, hatta 20'ye geldikten sonra D'ye, daha doğrusu 2'ye takın, ondan sonra D'ye takın arabayı. Bu şekilde de DSG'nizi korumuş olursunuz. Aracın tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Şimdi size Power Drive'a geçeceğiz. Power Drive'da ayrı bir video olarak kanala yükleyeceğim. Power Drive'da izlerseniz beni açıkçası çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.